Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge, hoplayıver çekirge.
Selamlar dostlarım, ben Tayfun. Bugün yeni bir videoda tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yavrular yanında. Yavrularımız Allah'a şükür maşallahları var. Sizler de bir maşallah eksik etmeyin. Her beğeni bir maşallah arkadaşlar. Ee, yavrularımız kırk sekiz günlük oldu. Ee, bundan bir altı yedi gün sonra aşıları yapılacak. Ondan sonra sahiplendirmeleri yapılacak. İnşallah güzel ailelere, güzel yerlere kavuşacaklar. Ama odaya koyalı şuraya beş dakika oldu. Burayı bir temizledik. Adamlar gene işedi abi. Şuraya bakar mısın? İki yerde işedi, yanlış anlaşılmasın. İnşallah kayıp düşmeyiz. Lan şimdi bir seveyim, seveyim, seveyim. Bunlar manyak, gel gel buraya gel. Gel kameraman gel. Bunlar manyak arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Bunları ben sevmeyeyim de ne yapayım sizi?
C D'ye basmayayım da.
Sizi bir sevmeyeyim de ne yapayım ben ya? Şunların tatlılığına, şunların güzelliğine bak. Bunları bugün arkadaşlar babalarıyla buluşturacağız. Bakalım babalarını gördükleri zaman ne yapacaklar? Bir onu deneyeceğiz. Bakalım babalarının tepkisi ne olacak? Bakalım babasının içinde babanın içgüdüsü var mıymış da? Bunlar kameramana çöktü ya. Oha!
Kulaklığa askı yapıyorlar.
Biri biri ısırdı beni ya. Biri ısırdı, bakın şimdi. Bu arada işlerinden sizleri yeni köpeğimle tanıştıracağım arkadaşlar. Yeni köpeğimi görün, öğrenin neymiş ne değilmiş. Görün bakalım şimdi. Yeni köpeğimiz, gel buraya bakalım, nereye gidiyorsun bakayım, nereye gidiyorsun bakalım. Yeni köpeğimiz Hades. Kendisinin maşallahı var aralarında en kilolu, en tombul olan bu. Değil mi oğlum? Seni bir öpeyim de kendime geleyim seni. Hades'imizi ben alıyorum. Kendim besleyeceğim. Bunun yanında da bir tane de dişisini alacağım. O dişiyi de göstereceğim şimdi sizlere. Hades'in hatırına, bu evladın hatırına bir beğeniyi, bir yorumu hor görmeyin arkadaşlar. Hades'imizi geleceğin efsanesi yapacağım. Olacak mısın oğlum? Olacakmışsın. Söz veriyormuşsun bana. Aferin benim koçuma. İsmini Hades koyduk. Ama Hades pek güzel olmadı ya, değil mi?
Oldu, yakışıyor siyah böyle.
Güzel ama Hades'e isim önerilerinizi bekliyorum arkadaşlar.
Hades deyince aklıma şu Selena'daki Hades.
Evet, Selena'daki Hades'ten koyduk zaten. Selena nasıl yapıyorduk onu? Selena, Selena. Şimdi arkadaşlar Hades'e güzel isimler olursa önerinizi bekliyorum erkek.
Ah!
Kameraman kendinden geçiyor. Kaldırmayın ona. Bir dişimizi gösterelim, gel. Bu da alacağımız dişimiz. Bu da alacağımız dişimiz. Bu dişimizi neden alıyorum? Bu Marla'ya benzeyen dişimiz arkadaşlar. Kendisi çok agresif, kendisi çok sinirli. Diğer tüm yavrulara çeken, çöken dişimiz. Bu dişi çok hoşuma gitti. Cesaretini çok sevdim. O yüzden bu dişiyi de ben alacağım. Değil mi kızım? Öpeyim mi? Öpeyim mi Vijeni? Öpeyim mi? Aferin benim kızıma. Bu evladımıza da bir maşallah hor görmeyin. Bir maşallah eksik etmeyin arkadaşlar. İyi bakalım. Şimdi bugün sizlere bir oyun oynatacağım. Bak şimdi iyi izle bak. Bak dur oğlum dur. Bir hareket edeyim dur. Bekleyin bir dakika.
Zam.
Bakın arkadaşlar şimdi elimde şöyle bir atlet var. Herhalde babamın atleti. <laughs> Bu atletle bakın bu yavruların tepkisi ne olacak görün. Bak şimdi. Neymiş bu? Aferin oğlum baba bak nasıl fake. Bak şu kafalara bak. Nasıl dönüyor? Nasıl dönüyor? Şşt. Aferin. Baba bak şimdi bak. Neymiş o? Neymiş o? Neymiş o? Kedi gibi bak baba. Aferin koçum. Hadi. Hadi. Bir. Aa, Hades fake yedi. Hades'in biraz kafa geriden geliyor. Şu tiplere bak, şu tiplere. Hop. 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 <laughs> <laughs> Aferin benim oğullarıma. Aferin koçlarıma. Arkadaşlar şu anteni kirletmeyelim de. Bakın şu bacağı kırık olan yavrumuz var. Bu yavrumuzun salı günü bacağındaki şu şey çıkacak. Bacağı iyileşti zaten, yavru olduğu için kaynaması yapıldı. Ee, o yüzden şu anlık bir şey yok ama çıkartamadık tam şunu. İnşallah salı günü çıkartacağız. Bakın bu sadece şurasında beyazlık var ufacık. Ama onun haricinde cidden simsiyah puma gibi erkek yavrumuz efsane. Bu yavrumuzu ücretli sahiplendireceğiz. Ücretli sahiplenmek isteyen insanlar varsa bu yavrumuzu Instagram üzerinden bana ulaşabilirler. Oradan detaylı bir şekilde konuşuruz. Pitbull Ailesi T V yazarak haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu yavrumuzu ücretli sahiplendireceğiz. Zaten dediğim gibi gelen ücretin üçte biri barınaklara ve sokak hayvanlarına mama bağışı olarak gideceğiz. Şimdi sizlere bunu nitelendirelim. Ücretsiz sahiplendirecek yavrularımız da var iki tane. Bunları da çekiliş tarzına sahiplendireceğiz.
Ayağıma sürüyor.
İnşallah güzel aileye verilecekler. Şimdi şu yavrumuz, bu yavrumuz da ücretli sahiplendirilecek. Bu dişi az önce gösterdiğim erkeğe çok güzel eş olabilir. Bakın bunda da beyazlık yok. Bu da puma gibi simsiyah. Böyle gel yakından göster. Bu da simsiyah arkadaşlar. Az önceki bizim yavrumuza e, çok güzel eş olabilir. Yani bir çift olarak simsiyah ikisi büyüdüğü zaman efsane yavrular atacağına eminim. Neden diyorsunuz? Çünkü <coughs> simsiyah arkadaşlar bakın. Puma gibi ya. Böyle simsiyah yavruları bulmak nadir oluyor. Ee, ve ileride büyüdükleri zaman çok asaletli, çok güzel bir şekilde duruyorlar. Onun yanında şunu da gösterelim. Bu yavrumuz e, çok istek var bu açık renkliye. Neden çok istek var? Çünkü tek. Bu açık renkli yavruya tek olduğu için çok fazla istek var. Bunu da aynı şekilde arkadaşlar sahiplendireceğiz. Bakalım nasip kısmet. Gelin bakın buraya, buraya gelin, az önce ben kimi gösterdim. Bunlara tasma takmanın zamanı geldi, karıştırıyor. Sen ne masumsun kızım, ne masumsun. Ne masumsunuz, gelin bakın da kamera aç. Kameramanı linç ettiler, çektirmediler şu adama video. Gelin buraya, gelin buraya, seveyim sizi, seveyim sizi. Aferin kızım, ne yapıyorsun bakın, ne masum sizi, ne masum sizi. Bir tane de orada kameramana saran var. La sizi bir seveyim, gel gel. Ne istiyorsun? Anne sütü yok bende, bende meme yok diyorum. Geçen anlamadınız mı siz ya? Bende meme yok, Tosun'u. Bunun ismini Tosun koyacağım ben ya. Buna Tosun daha güzel uyuyor. Hadi uyumadı. Bunun ismini Tosun koyuyorum ben. Evet, ne oldu bakalım? Bunların içinden arkadaşlar ücretsiz sahiplendireceğiz.
Kabloyu askı yapıyorlar.
Şşş, kabloya mu? Lan sakin olun lan. Gelin buraya. Hey. Bak şimdi bak şuraya bir yatayım diyeceğim de işemedikleri yer var mı? Ha oturayım şuraya gel. Arkadaşlar e, yavrularımızdan iki tanesini ücretsiz sahiplendireceğiz. İki tanesine şu anda karar vermedim. Onlar hakkında güzel aşılarını yaptırayım. İkisinden, içinden iki tanesini seçeceğim. Onları ücretsiz sahiplendirecek. Ücretsiz sahiplenmek isteyen arkadaşlar varsa çekiliş tarzında güzel bir aileye verilecek. E, bakabilecek insanlara, yeri yurdu olan insanlara verilecek. İnşallah güzel güzel ailelere emanet edeceğiz. Sahiplendirme şartları nelerdir diye soracaksınız biliyorum.
Bizi Instagram üzerinden takip edeceksiniz arkadaşlar. Zaten ekranda Instagram ismim yazıyor. Yorum ve açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Instagram üzerinden detaylı bilgi sahibi olabilirsiniz. Ee, YouTube kanalımıza abone olmanız ve bu videoyu beğenip bir tane yorum atmanız arkadaşlar. Yorum kısmına kendinizi tanıtın. Nasıl bir yerde oturuyorsunuz, odur budur. Önceki videoda da yapmıştık. Ama tam kesin olarak belli olmadı. Neden belli olmadı? Yani yaklaşık altı bin yedi bine yakın yorum geldi. Aralarından birkaç kişi seçmiştim. Ee, ama onlarla da pek anlaşamadık. Niye anlaşamadık? Sıkıntı oldu arkadaşlar genel itibariyle. Yani e, mesela şu Hades'i istediler ya da o bacağı kırık olan yavruyu istediler. Diğerini istemediler. O şekilde anlaşamadık. Ama şimdi dediğim gibi yani çekilişe katılma şartlarımız belli. Gereken talimatları uygulayarak arkadaşlar e, kendinizi yorumlarda tanıtın, belirtin. Nasıl bir yerde oturuyorsunuz, kimsiniz, nesiniz, kaç yaşındasınız vesaire anlatın. Ondan sonra zaten aranızdan seçilecek ve Instagram üzerinden bizi takip eden insanlar daha öncelikli olacak. Neden? Instagram üzerinden kesin mesajlara net cevap veriyorum ve oradan mesaj atan insanlara, ulaşan insanlara kesin bile zaten cevap vereceğim. Ondan sonra sahiplendirmesini uygun bir aileye, uygun bir kişiye yapacağız. Değil mi? Aferin benim oğullarıma, bak bak toşuna bak, aşağıda kaldım, gel şimdi şunu. <laughs> Şu tiplere bakar mısınız? Şu tiplere bakın, ne işiyorsunuz kucak kucak, sen de gel, gel. Sen de gel. Ulan var ya, kendimi ana gibi hissettim. He? Vallahi ana gibi hissettim kendimi. Analık duygusu bu olsa gerek. Analık duygusu bu olsa gerek. Gel gel gel. Şöyle bir fotoğraf al bizi, fotoğraf çek bizi. Yakından çek ama. Lan gel işe bir. Aa, sakal askılarına başladılar. Bunlar da sakal. Bunlar da sakal. Bunlar da ne yapmış? Lan şişi. Hangini, hangini, hangini şey yapayım, hangini şey yapayım? Şu tam bir manyak, şu açık renkli. Lan meme de meme, bir gözün doysun kızım ya. Bir gözün doysun senin ya. Yaşama amacı tek sebebi meme arkadaşlar. Neyse hiç uzatmayalım. Sizlerden ricam bizi kırmayın. Şu videoyu aşağıdan ufandan bir beğeni atıp abone olup bir de yorum atmayı unutmayın. Şimdi bunları babalarıyla buluşturalım. Bakalım babalarının tepkisi ne olacak görelim de bunlar kameramanı sanmıyor.
Ya.
Neyse. Getirelim bakalım babalarının yanlarına. Güzel manzarayla karşılaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi Haydut'u <laughs> yavruların yanına getirdik.
Aa! Aa, aa!
Gel buraya. Haydut. Haydut gel. Gel. Biraz bakalım baba olarak bir şey yapacak mı göreceğiz. Bayağı kudurdu, bayağı şey sinirli. Bakalım Haydut'un tepkisi ne olacak? Ne edecek?
Ya!
Görecek.
Isırıyor.
Haydut gel. Gel. Bak burada ne varmış bak, yavrular varmış, gel bakalım buraya. Gel kimin oğluşum gel. Görüşürüz lan. Lan gel gel, babaya bir ilgi göster babaya. <laughs> Kameramanı kasadan kapacak. Hadi üç deyince böyle sıkıntı olmaz değil mi? Babalık içgüdüsü yok ailesinde. Köpeklerde babalık diye bir şey yok. Vurup geçiyorlar, hiç tınlamıyorlar. Ama Haydut bayağı <laughs> manyak, gel. Haydut. Şimdi üç deyince. Bir, iki, Gel gel, kapı arasından gelsin gel. Haydut gel. Haydut'un tipe bak bak kapının arasından bak bakıyor şu an. Haydut gel. Gel burada babacım burada. Gel oğullarım burada oğullarım. Haydut. La bunlar kimin oğlu şu bunlar? Aa, kapının arasından bakıyor şu anda. Hiç sallamadı. Kimin oğlu şu bu? Bu benim oğlum, birazcık yaramaz. Geceleri hiç yerinde duramaz ama olsun. Biraz... Ne oldu lan? Yavrunun ayağına bastı herhalde. Ha, ilk tepkilerini görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Haydut kaçıyor. Haydut kaçıyor. Tamam oğlum sen geç, sen geç. <laughs> Arkadaşlar şu an Haydut'la yan yanalar. Haydut yavrulardan kaçıyor. Yavrular ondan kaçıyor. Şşt, şşt, gel buraya. Gel buraya. Kaç tane var burada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz değil mi? iki, dört, altı, iki, dört, altı, sekiz. Yani arkadaşlar tepkisini gördünüz. Etraf biraz pis, bunlar işedi sıçtı, kusura bakmayın. Haydut onlardan kaçıyor. Bunlar Haydut'tan kaçıyor. O yüzden ciyakladı. Haydut'tan korktu. Çünkü köpeklerde babalık içgüdüsü diye bir şey yok. Annelik içgüdüsü var. Yani babalar pek sallamıyor. Hiç yani yavrusu olduğunu falan bilmiyor. O yüzden e, Haydut da bunlardan korktu şimdi. Marla'yı biliyor ya. Marla ona saldırır çünkü yavruların yanına geldi diye. Şimdi bugün bir deneme yaptık. Babalarıyla buluşturduk. Pek tepkisi olmadı. Ama yani genel itibariyle böyle. Yani şuradan şunu söyleyeyim. Haydut'un yanına gideceğiz şimdi. Sahiplenmek isteyenler şartları biliyorsunuz. Yorumlarda kendinizi tanıtın. Videoyu beğenin, abone olun ve Instagram üzerinden bizi takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan takip edip mesaj atan kişiler her zaman daha önde olacaktır. Unutmayın arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkacağız ama nasıl çıkacağız? Bunlar peşimizden geliyor. Gene bir yoklayalım bakalım ne olacak ne bitecek. Kamerama seninden kaçıyorsun. Ben şimdi çağırıyorum bunları. Gel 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 gel. Yasas Clay Clay. Kameraman kaç. Geliyorum kameraman. Bir, iki, üç. Bak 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 bak. Kaç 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 kaç. Arkadan da Haydut çakallık yaptı. Gel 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 Haydut. Gel oğlum baba şemsiye şöyle gel. Gel baba şemsiye şöyle. Hmm, ben şöyle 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 çakal. Evet. Tamam, tamam dur. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Instagram hesabımız ekranda yazıyor. Oradan gelip takip edebilirsiniz. Haydut, Haydut, gel buraya. Gel babaya. Aferin benim oğluma. Aferin koçuma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Estağfurullah arkadaşlar. Dur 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 dur.
Haydut bir şov yapsın. Haydut bir şov yapsın. Haydut bir şov yapsın. Haydut. Haydut. Kimmiş oğlum? Kimmiş oğlum o? Kimmiş o? As. As. Kimin oğlu lan bu? As. Benim koçuma. Benim oğlum o. Hoşçakalın arkadaşlar.